Sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün, yurdun bayramı bugün.
Nerede kocan? Yine hangi cehenneme gitti?
Nereye gidecek canım, oy vermeye gitti, gelir şimdi.
Hmm, ben de inandım. Pilav satıyor değil mi eşek?
Yo.
Tamam. Bardağı taşırdınız, tutuyorum zaptı.
Üf, aman ne yapayım, tutarsan tut.
Ne dedin ne?
Tut dedim, ne yapayım?
He. Siz çok dillendiniz son günlerde hanımefendi. Tabii babası muhtar oluyor, kocası pilav tüccarı, bitiniz kanlandı değil mi?
İyi günler Gülsüm Hanım.
İyi günler.
Efendim iyi günler.
İyi günler Sabriciğim. Sandığa gidiyoruz oyumuzu kullanmaya.
Geç kalmışsınız efendim. Saat dörde on var.
Kaldık Sabriciğim maalesef. Uyanamadık. Arkadaşım saati kurmayı unutmuş. Seçmen kağıtlarımızı aldın inşallah.
Aldım Cenap abi.
Kaç numaralı sandıktı?
Bilmem.
Nasıl bilmezsin İbrikçi? Bu ne rahatlık ya. Baksana şuna.
yüz elli dört efendim. Biz de orada oy kullandık. İlk öğretim okulunda inşallah yetişirsiniz.
Yetişeceğiz canımın içi, yetişeceğiz. Gerekirse sandık başkanıyla konuşurum, oyumuzu kullanırız. Hadi, hadi gidelim. Hoşça kal.
Güle güle efendim. Hayret vallahi. Ne gamsız insanlar. Neredeyse sandıklar kapanacak.
Yok Tertip, kusura bakma. Ben öyle kanlı silahlı filme gitmem.
Çok tatlı kızlar varmış ama pembe pembe.
Bana ne? Kandan bombadan fenalık geldi herkese zaten.
Aa, Cenap amcalar.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız gençler? Geziyor musunuz?
Sinemaya gideceğiz Cenap amcacığım.
Hadi bakalım, iyi eğlenceler.
Cenap Bey amcacığım, sana bir şey soracağım.
Soramazsın. Vaktim yok delikanlı. Bak oyumuzu kullanmaya gidiyoruz. Bak saat dörde yedi var.
Hiç sırası değil Halis'ciğim.
Ya.
Benimki iki saniye.
Hadi sor bakalım. Başımın tatlı belası ama uzatma.
Çok kısa. Dilek Aşık Shakespeare filmine gitmek istiyor.
Güzel.
Ne demek istiyor bu kız?
Ben ne bileyim. Merak etmiş herhalde. Kız aşk filmlerinden hoşlanıyor. Sen beni bunun için mi durdurdun?
Yok, bir de şey soracağım.
Neyi soracaksın?
Geç kalıyoruz Cenap abi.
Kızın parasını biz çekiyoruz Cenap amca. Bir de yemek ısmarlayacağım.
Aa, ısmarlayacaksın tabii, doğal. Sen ne biçim erkeksin?
Hayır, film kötüyse gitmeyelim diyecektim. Güzel kızlar da yok.
Cenap abi yürüyelim.
Bir de şey var. Tertibim de bizimle gelmek istiyor.
Evet.
Onu bizim yanımızdan mı arkalardan mı yer alayım?
Bak delikanlı, oyumu kullanamazsam çekeceğim kulağına, haberin olsun. Hani iki saniyeydi? Ya.
Cenap abi sandık kapanıyor.
Ee, Cenap Bey amca.
Bak canımın içi. Eğer o sandık kapandıysa çok fena yapacağım seni geveze. Şurada demokratik görevimizi yerine getirmek için nefes nefese bir mücadele veriyoruz değil mi yani ya?
Bırak şunu Cenap abi ya.
Yürü.
Tamam, fazla bir koltuk alsam nasıl olur Cenap Bey amca? Tertibimle aramıza ceketlerimizi falan koyarız ha.
Görüyorsun değil mi? Hala konuşuyor. Meme düşkünü. Çıldırtacak beni. Hadi gidelim.
Cenap Bey amca.
Ne yakışıklı adam.
Tertip duydu mu ne dedi?
Ne dedin sen öyle?
Ne var diyemez miyim? Sana mı soracağım? Çok yakışıklı hem de. Ne olacak?
Tamam. Gitmiyorum ben de sinemaya falan.
Aman yarabbi, bu ne güzel duygu ibrikçi. Kitaplarımı imzalayacağım, yüzlerce okuyucumla kucaklaşacağım.
Hepimiz seninle gurur duyuyoruz.
Bu duygunuza layık olmaya çalışacağım canımın içi. Yanına kitap, kaset, biraz fazla al. Komşularımıza da imzalayalım.
Hı? Alıyorum Cenap abi. Hepsine yeter.
Yahu Halil'ciğime üzüldüm. Seçimden sonra çarpılmış.
Çarpılmış be abi. Felç olmuş adam.
Vah vah. Borcumuz var ona ibrikçi.
Var biraz Cenap abi.
Hemen öde ibrikçi. Belki biraz rahatlar. Esmer nerede? Ona da bir tane imzalayalım. O da İstanbul gibi nazlanıyor böyle tül perdenin arkasında. Eyvah! Kim bu münasebesi şimdi?
Bakayım Cenap abi.
Alma içeri sakın, bak çekemem. Hemen çıkıyoruz, işimiz var.
Tamam. Bir dakika Cemil Bey.
Kesemezsin benim böyle yolumu. Zaten canım sıkkın. Sevim'le kavga ettik.
Cemilciğim hemen çıkmamız lazım. Okuyucularımız bekliyor, imza günü.
Benimki çok kısa Cenap amca. Bir şey soracağım.
Gel Halis buraya gel.
Bak şimdi, sen nereden çıktın Bücür? Ne işin var senin bu saatte burada?
Kafam bozuk Cenap amca. Vurdum yumruğumu çıktım dükkandan. Sevgilim işten ayrılıyor.
Ben de vurdum yumruğu evden çıktım. Benim de kafam bozuk.
Bak şimdi, ikinizi birden dinleyemem Celilciğim. Akşamüstü tam altıda okuyucularımla buluşmam lazım. Çıkıyoruz değil mi?
Beni dinle o zaman. Ben ne yapayım?
Sen küstürmüşsündür kızı kerata. Bak çekeceğim kulağını. Sıkıştırdın mı yoksa?
Vallahi sıkıştırmadım Cenap Bey amcacığım. Şöyle okşadım yumuşak yumuşak.
Benim adım Cemil. Ben öyle sevim mevim dinlemem. Bir dalarım NATO uçakları gibi Belgrad'dan gelip Kosova'dan çıkarım.
Cemil! Buradasın ha? Utanmıyor musun bu kılıkta ortalıkta dolaşmaya? Rezalet!
Hanımefendi, sizi kutlarım, tam isabet. NATO harekatı gibi böyle. Hadi Celil'cim çıkalım.
Ben ne yapayım şimdi Cenap amca? Bir şey söyle.
Bak delikanlı, canımı sıkıyorsun. Çekeceğim kulağını. Ya. Eline sağlık ibrikçi. Baconlu yumurta harika olmuş. Tam istediğim kıvamda.
Afiyet olsun Cenap abi.
Oh neyse. <clears throat> Şöyle biraz elimize para geçti de Halil Gıda'nın bayat mallarını yemekten kurtulduk.
Oh be Cenap abi. Ben de biraz resim yaparım.
Yap canımın içi. Kitap ikinci baskı yapabilir. C D'lerimiz, kasetlerimiz satıyor. Paramız var. Halilciğim bu krizi atlatana kadar veresiye alma sakın.
Almam Cenap abi, peşin.
Hmm, yumurta da güzelmiş hakikaten.
Afiyet olsun. Oh ya, ne sakin bir gün geçiriyoruz. Ne Sevim Hanım'ın alkolik kocası, ne Almancı dostlarımızın meme düşkünü oğlu var.
Ah be abi. Söylemeseydin keşke şunu.
Keşke. Hadi aç bakalım ibrikçi. Belki Celilciğim soğuk bira getirmiştir. Bunun yanında iyi gider.
Gel Cafer'cim, hayrola?
İyi günler. E, afiyet olsun. Bizim maşuk Cenap Bey'in şiirlerini ezberlemiş, söylüyor da dinletmeye getirdim.
Yok ya. Söylesin bakayım.
Biraz utanıyor ama sesinizi bile benzetiyor. Kasetten dinlemiş.
Ne var canım bunda utanacak maşuk? Hadi bakayım. Aferin.
Hadi oku bakayım aslanım, oku.
Vebalin boynuna İstanbul, vebalin boynuna.
Allah Allah. Aynen vallahi Cenap abi.
Aynen ibrikçi. Noktası noktasına. Kutlarım seni canımın içi.
Sana geldim İstanbul.
Şimdi kim bu?
Bakayım. Ayla Hanım Cenap abi.
Ayla Hanım mı?
Anam, ben gideyim. Sabri Bey'le kaset kavgası ediyorlardı az önce.
Eyvah.
Ne yapayım?
Aç. Ne yapabiliriz canım?
Oo, buyursunlar efendim.
Ah, Cenap Bey.
Buradayım hanımefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu ne böyle?
Sabri Bey, Sabri Bey parçaladı.
Buyurun. Ama bu olmaz. Bu vahşet. Sanata saldırı bu.
Saldırdı Cenap Bey üstüme.
Aa, çok ayıp. Fena halde alındım. Görürsem bir çift sözüm var Sabriciğime.
Söyleyin Cenap Bey, o bir canavar.
Sana geldim İstanbul.
Cenap Bey? Kim o?
Kuş kuş papağan.
Cenap amcacığım, ha burada mısın? Müjde.
Sen niye geldin delikanlı?
Sevgilim iş bulamadı.
Tamam. Ne ilgisi var şimdi bunun?
Hadi tertip, sırası değil. Herkesin işi var bak.
Sapık.
Aile teyzeciğim.
Ne var?
Ne tatlı. Sabri Bey amcam kapıda seni bekliyor. Suna teyzem de yanında. Bırakamıyormuş.
Tamam delikanlı gelecek, şu an bir şey konuşuyoruz şurada. Patlama, bekle biraz. Aa bak çekeceğim kulağına. Kahve mi içiyorsun ibrikçi?
Hmm.
Bana yok mu?
Sıcak su var orada Cenap abi.
Anlaşıldı. Ya bu evin hali ne böyle? Bu ne kepazelik yani? Aydıncımla buluşacağım, gömleğimi bulamıyorum.
Dolabına bak Cenap abi.
Bakalım baş üstüne.
İbrikçi, rezalet. Görüyorsun değil mi? Gömleğimin haline bak, ütüsüz. Bak şuna. Şu hale bak. Boyasız ayakkabıları. Olmaz. Ben nasıl çıkarım böyle maskara gibi ha? Hı? Sen ne yapacaksın peki?
Şu kahvemi içeyim, resim çalışacağım biraz Cenap abi. Çoktandır boşladım.
Çalış çalış. Tu Allah kahretsin. Ortalıktan dini bu ne dağınıklık ya. Ne yapacağım ben şimdi? Hah geldi. Olmaz canımın içi. Böyle yaşanılmaz bu evde. Bir kadın tutmak lazım. Günaydın canımın içi.
Günaydın. <laughs>
Hoş geldin Aydın.
Hoş bulduk Sıtkı abi.
Nasılsın?
Sağ ol abi, iyiyim. Sen nasılsın?
E işte.
Yeni mi kalktınız Cenap abi?
Yok canımın içi. Kalktım banyomu yaptım. Hazırlanamıyorum. Baksana şu evin dağınıklığına. Aydıncığım ütüden anlar mısın sen?
Anlarız biraz abi, ne olacak?
Şöyle sadece yakasına, biraz da göğüslerine canımın içi.
Olur, nerede ütünüz?
Ütümüz nerede İbrikçi?
Orada, benim odamda.
Gel canımın içi.
Buyurun. İyi günler.
İyi günler canımın içi. Saygılar efendim, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz böyle bakayım?
Apartmandan biraz bir şeyler toplattık da efendim. Kosovalı mültecilere yardım.
Bravo. Kutlarım sizi. Biz de bir şeyler verebiliriz. Sıtkı Bey evde. Çalın kapıyı.
Eksik olmayın efendim. Duydun mu?
Duydum efendim. Baş üstüne.
Ne oldu boğazınıza?
Ee, önemli değil. Biraz üşütmüşüm de hanımefendi.
Ah canım, geçmiş olsun. Ah.
Ne dediniz anlamadım.
Sana geldim İstanbul.
Sana söylüyor Cenap abi. <laughs>
Duydum. Seni küçük sevimli. Bak çekeceğim kulağını.
Ezberledi yuttu efendim.
Ayla.
Efendim anneciğim.
Kurtuluş Ordusu'nda mı bu beyler?
Hmm, yine karıştırdı.
Kiracımız anneciğim. Şair Cenap Bey.
Saygılar efendim. Nasılsınız?
Bu adamdan şikayetçiyim evladım. Alın şunları elinden.
Sapıttı efendim son günlerde iyice. Azammer malum. Baksanıza şunlara yepyeni. Neredeyse yardım niyetine üstümüzdeki pantolonu verecekler.
Çıkalım mı Cenap abi?
Çıkalım canımın içi. Efendim izninizle. Yanaklarınızdan öpüyorum.
Buyurun.
Sefa ile efendim.
Nereye böyle?
Aydıncığımla radyoda röportaj yapacağız hanımefendi.
Aa ne güzel. Şiir de okuyacak mısınız Cenap Bey?
Ee, birkaç şiir okuyacağım hanımefendi. Biraz da sanat üstüne sohbet.
Kaçırmayalım bunu. Kaçta acaba?
on dörtte efendim, canlı yayında. <laughs>
İşleri var efendim, alıkoymayalım daha fazla.
İyi günler.
İyi günler. Konuşuyoruz efendim.
Ne konuşuyorsunuz efendim? Girer misiniz içeri lütfen?
Elleri kırılasıca. Ver şunları. Hakkımı helal etmeyeceğim.
Aman.
Yakamdaki ütü yanığı çok belli oluyor mu canım içi?
Yok be abi. Takılma. Küçük bir şey zaten, görünmüyor.
İyi. Ayla Hanım'a da boğazım ağrıyor demek zorunda kaldım.
Farkındayım. <laughs> Aa, hayret, baykuşumuz yok bugün yerinde.
Cezalı efendim. Yengeye yakalandı biralarla.
Aman aman, günümüz iyi geçecek bugün. <laughs>
Hurda bakır, eskiler alırım eskici. Merhaba efendim.
Merhaba. Yolsuzluk yapmışsın eskici. Halil'cim seni görevden uzaklaştırmış. Çok ayıp canım.
İftira efendim, karalama kampanyası. Hiç kimsenin bir kuruşunu yemedik bugüne kadar çok şükür. Allah da nasip etmesin bundan sonra.
Ha, yemedin ha yengeç. Adam hala belini doğrultamadı be. Senin yüzünden yatıyor.
Ha bak, bir daha duymayacağım, çekerim kulağını.
Cenap Bey bakar mısınız?
Buyurun hanımefendi.
Radyodaki röportaj kaçta demiştiniz?
On dörtte efendim.
Kaç kere soracaksınız efendim? Konuşmak için bahane, Allah Allah.
Bir dakika efendim, biz konuşuyoruz. Başarılar dilerim. Dinleyeceğim programınızı.
Beni çok mutlu edeceksiniz hanımefendi. Sevgilerimle.
Sevgiler efendim, sevgiler. Ah, ne yapıyorsunuz efendim? Kapıcıların önünde rezil olduk. Sizin yüzünüzden elin kıllısına öpücük atıyorum.
Kıllı değil o efendim, şair.
Anam.
Sabri Bey merhaba.
Merhaba.
Kosovalılara yardım topluyormuşsunuz.
Topluyoruz, ne olacak?
Hiç.
Ayla Hanım, girer misiniz içeriye?
Girmiyorum efendim, hava alacağım. Aa.
Sabri Bey bir bakalım şunlara.
Hadi aslanım hadi. Bizde satılık mal yok öyle. Hadi başka kapıya hadi.
Biz de satın alalım demedik ki aslanım. Sevabına teslim edeceğiz. Doğrudan merkeze.
He, istemez istemez. Biz gönderiyoruz kendi elimizi. Hadi hadi.
Hadi bakayım. Dolaşma fazla oralarda.
Evladım al. Sen mi götürüyorsun Kosova'ya bunları?